Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içerisinde piyasamızı temel ve teknik olarak yine inceleme işlemleri yapacağız. Bakalım Bitcoin ve başta Bitcoin ve altcoin'ler olmak üzere hangi hareketleri yapıyorlar ve gidişatları nereler? Bunları detaylı bir şekilde inceleyelim. Özellikle Bitcoin'de şu an yakalamış olduğum bir formasyon var arkadaşlar. Bu formasyon birazcık kötüye işaret gibi görünüyor. Bu formasyonu detaylı bir şekilde mutlaka inceleyin. Şimdi sizlere göstereceğim. Buna geçmeden önce piyasamızın hacmine bir bakalım. Her zamanki gibi hatırlatmamı yapıyorum. Beni Twitter'dan ENGTrader1 veya Ahmet Zd isimlerini kullanarak, aratarak takip edebilirsiniz. Haydi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine dostlar. Öncelikle CoinMarketCap verileri içerisine girdiğimiz zaman piyasa hacmimizin 2 trilyon civarlarında seyrettiğini görüyoruz. Psikolojik desteğe geldik diyebiliriz. Yani 2 trilyon doların altına kırılım birazcık sıkıntı yaratabilir psikolojik anlamda, bunu söyleyeyim. 24 saatlik hacmimiz 160 milyar dolar seviyelerinde dostlar. Bitcoin'in piyasa üzerindeki hakimiyeti %41.3, Ethereum'unki ise %19.3 olarak karşımıza çıkıyor. 7 günlük değişimlere baktığımız zaman totalde en çok kaybedenler sıralamasında ADA yani Cardano'nun bulunuyor olduğunu görüyorsunuz. %17.22'lik bir düşüş ile Bitcoin %8, Ethereum %9 civarlarında seyrediyor arkadaşlar. Bu arada 7 günlük değişimlerde Solana'nın yükselişini göstermek istiyorum. Bugün 200 dolarları geçtik biliyorsunuz. Yukarıya doğru kafasını güzel kaldırdı. 57 milyar dolar civarlarında bir hacime ulaştı Solana diyelim, Ethereum'u kovalıyor. Bildiğiniz gibi Ethereum katili olarak biliniyor Solana. Hem işlem hızları hem işlem ücretleri ve farklı konularda Ethereum'dan birçok gömlek yukarıda olan bir proje Solana, bildiğiniz gibi çok daha iyi yerlere geleceğini ben düşünüyorum. Tabii ki düzeltmelerin olması şart teknik anlamda. Bunu da birazdan grafik üzerinde beraber inceleyeceğiz dostlar. Haydi şimdi geçelim grafiklere isterseniz. Şimdi Bitcoin'in grafiğini sizler için açtım. Ne dedim? Bir formasyon var. Bu formasyon ne formasyonu? Ters filama. Şöyle bir formasyon, bakın şu direk, şöyle gösterelim. Şu direk boyumuz, burada da şöyle formasyonumuz mevcut. Şimdi burada tabii ben bunu Twitter'dan biraz önce paylaştım. Şu son mum yanmamıştı henüz. Bir kırılım bekliyorum demiştim. Şu an için kırılım aşağı yönlü gelmiş vaziyette. Bunu tabii ki market maker biliyor. Ne yapacak? Şöyle bir hareket de yapabilir. Yani burada bir ayı tuzağı yapıp tekrardan yukarıya götürebilir piyasayı. Ama biz formasyonun nihai hedefine, yani teknik ne diyor buna bakacak olursak buradaki boy kadar aşağı gideceğini söylüyor formasyon arkadaşlar. Bu da 36.000 dolarları işaret ediyor açık konuşmak gerekirse. Tabi burada 36.000 dolarlara gelene kadar önemli Destek bölgelerimizin olduğunu biliyoruz. Özellikle 42.000 dolar seviyeleri, yani şu seviyeler çok önemli destek, major destek bölgeleri. Yani bu fiyat buralara gelip buradan da tekrardan sekebilir. Bunu söylemiş olalım. Sadece formasyonumuzun hedefi budur. Bunu göz önünde bulundurmanız için söylüyorum. Mutlaka bakmamız lazım. Burada hemfikir olalım lütfen arkadaşlar. Peki Bitcoin'de şu an için düşüş senaryolu durumlar var. Bunu söyledik. Bakalım ilerleyen süreçlerde neler olacak. Bakın şurada bir destek bölgemiz vardı. 46.300 dolar seviyelerinde. Burası destekti. Şu anki fiyata göre direnç olmuştu. Buraya geçemedi ve tekrar aşağı doğru salmış gibi duruyor. Bakın şurada bir desteğimiz var. 44.000 aşağıda tekrardan 42.500 dolar seviyelerinde desteklerimiz mevcuttur dostlar. Zaten yükselen trendimizin bozulduğunu buradan görebiliyorsunuz. Yani şöyle bir trend çizgisi atarsak yükselen trendin çoktan bozulmuş olduğunu görüyorsunuz. O yüzden buna bakmamıza gerek yok şu an için. Şimdi total grafiğe bir bakalım. Benim en çok önem verdiğim grafiklerden bir tanesi total market grafiği. Şimdi bir hedef vermiştim. Burada hedef nihai olarak geldi. Yani 2.3 trilyon dolar seviyeleri gelmişti. Fakat Bitcoin'in düşüş hareketinden sonra ne oldu? Total hacmimizde, yani marketimizin hacmi de sert bir şekilde aşağı düştü. Şu an eski seviyelerine, şuradaki seviyelere gelmiş oldu. Burası da 2.1 trilyon dolar seviyeleri arkadaşlar. Tabi teknik olarak majör destek bölgemiz 1.85 trilyon dolar seviyelerinde olsa da bence psikolojik bir direnç var, destek var. Burası da 2 trilyon dolar seviyeleri. Genelde hep böyle oldu çünkü. 2 trilyon dolar aşağı yönlü kırılır ise arkadaşlar, yani kuvvetli bir şekilde kırılır ise, şöyle iğne olarak değil de mumlar ile kırılır ise aşağı yönlü, o zaman piyasanın işte döndüğünü söyleyebiliriz. Hacimsel anlamda bu benim kendi görüşüm tabii ki, farklı görüşler olabilir. Bu bakımdan 2 trilyon önemlidir. Aşağıda teknik olarak da 1.85 trilyon dolarlar majör destek bölgeleridir. Total grafiğe baktığımız zaman. Peki. Şimdi Bitcoin'in dominansına bir bakalım isterseniz. Bitcoin'in dominansı ne alemde? Bunu bir günlük inceleyelim. Bitcoin'in dominansı, piyasa üzerindeki hakimiyeti negatif anlamda rüzgarlar estirmeye devam ediyor. Tabii ki pozitif sıyrılan coinlerimiz mevcut. Solana gibi. Bunun haricinde bir sürü coin var. Avax gibi vesaire. Bunlar gibi pozitif sıyrılan coinler olsa da piyasanın genelini aşağı doğru çekiyor diyebiliriz. Bitcoin hakimiyet anlamında da bu şekilde, yani negatif yönlü etkiliyor altcoin'leri. Destek bölgesi şu fiyattan sonra destek bölgesi 39.99 seviyeleri, 40 diyelim. Bu seviyeler Bitcoin'in dominansında bir destek bölgesi olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Peki.
Şimdi geçelim Ethereum'un grafiğine bir bakalım. Ethereum'un grafiğinde neler oldu? Öncelikle yükselen kanalımızın içerisinde fiyatın halen seyrettiğini görebiliyoruz. Yani hala yükselen trend içerisindeyiz diyebiliriz. Şu kanalın dip bölgesi aşağı yönlü kırılmadığı müddetçe bir problem yok. Hoca diyor ya, nema problema. Hiç sıkıntı yok. Devam. Ne zaman ki burası aşağı yönlü kırılırsa o zaman biz deriz. Hatta şöyle de bir şey var. Tabii ki burası yükselen destek bölgemiz. Yani eğik destek bölgemiz. Bir de yatay destek bölgemiz var. Şurası majör destektir. Aynı Bitcoin'deki 42K gibi. Burası da 2900 dolar seviyeleridir arkadaşlar. Ethereum için bu seviyelerin altına inmediği müddetçe orta ve uzun vadeli olarak bir problem olmadığını söyleyebiliriz Ethereum'da. Kısa vadeli destek bölgesi, bakın şuradaki kırmızıyla çizmiş olduğum 3390 dolar seviyeleri, 3400 dolar seviyeleri de diyebiliriz. Bu seviyeler kuvvetli, çok kuvvetli destek bölgesidir. Kısa vadeli bunu söylemiş olalım. Direnç bölgesi ise 3580 ve sırasıyla 3800 dolar seviyeleri olarak karşımıza çıkıyor teknik açıdan. Şimdi geçelim XRP'ye bir bakalım. XRP ne yapmış? Dirençten pat diye dönmüş arkadaşlar. Şimdi bakın, aslında XRP çok güzel ilerliyordu teknik açıdan. Neden? Bu Bitcoin'in düşüş hareketi sadece yani en çok XRP'yi yaralıyor. Bunu genel itibariyle geriye dönüp bakarsanız daha iyi anlarsınız kıymetli arkadaşlar. Neden? Çünkü bakın şurada çok önemli majör bir direncimiz vardı düşüşten önce. 0.618 Fibo düzeltme seviyeleri buralar. Bu bölgenin kırılımı söz konusuydu XRP'de. Yani Bitcoin yatay seyretmeye devam etseydi XRP gerçekten bu bölgeyi geçerek sert hareketlerine devam edecekti. Bir sonraki hedefi olan 1.65 ve sırasıyla 1.95 seviyelerine, 2 dolar seviyelerine patır patır gelecekti hızlı bir şekilde. Bunu görecektik. Ancak Bitcoin'in düşüşünden kaynaklı şu an kendisi de etkilendi ve düşmeye de devam ediyor maalesef. Şimdi teknik olarak destek bölgemiz, tutunmaya çalıştığımız bölge neresi? Bak şu çizdiğimiz alan arkadaşlar, yani fiyat söyleyecek olursak 1 dolar seviyeleri diyelim. 1-1.05 dolar seviyeleri majör destek bölgemiz diyebileceğimiz bölgedir XRP'de arkadaşlar. Bu bölgenin aşağı yönlü kırılımında artık stop işlemi gerçekleştirmek gerekir orta ve uzun vadeli olarak bakacak isek. Çünkü buranın kırılımından sonra sırasıyla 0.92 ve daha sonra 0.80 seviyeleri gündeme gelecek. Destek bölgelerimiz bu bölgeler çünkü. Şu an piyasa düştüğü için destekleri bu şekilde XRP'de söylemiş olalım kıymetli arkadaşlar. Şimdi isterseniz geçelim BNB'ye, Binance Coin'e bir bakalım. Peki.
Şimdi Binance Coin'i açtığımız zaman arkadaşlar yukarıdaki major dirençten aynı XRP'deki gibi dönmüş olduğunu görebiliyoruz. Buradan dönmesi bizleri nereye kadar fırlatmış? Tam olarak şöyle 390 dolar seviyelerine kadar ötelemiş durumda. Yükselen trendimizde bakın şöyle yükselen bir trendimiz varmış. Bu da aşağı yönlü kırılmış. Maalesef trend kırılımları bizlere artık düşüş senaryosunun başladığını söylüyor. Kısa vadeli de olsa. Bundan dolayı şu an düşüş odaklı, destek odaklı çalışmamız faydamız olacaktır. Bu sebepten şöyle bakın sizler için bir destek bölgesi bulacak olursak çok kuvvetli, çok güzel bir destek bölgesi. 380 dolar seviyeleri esas majör desteğimiz diyebiliriz kısa vadeli olarak. Bunun altındaki kapanışlarda mutlaka stoplamak lazım. Çünkü buradan sonra 320 dolar sırasıyla 250 dolar seviyeleri böyle hedef seviyeleri olacak sırasıyla sevgili arkadaşlar. Peki. Şimdi geldim Solana'yı açtım. Solana'nın grafiğini şöyle açtık. Solana'da tabi çok sert yükselişler oldu. Nerelere gidebileceğini artık kestirmek zor ama uzun vadeli ben şahsi fikirlerimi söyleyeyim Solana'nın hedefleriyle alakalı. Tabi bunları kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak algılamayınız lütfen. Şimdi şöyle destekleyerek ben bunu size söylemek istiyorum. Solana şu anki fiyatından 10x yapsa arkadaşlar, yani 2000 dolar olsa 10x yapması demek. Burada 570 milyar dolarlık bir hacme tekabül eder. Doğru mudur? Doğrudur. Bakıyorum Ethereum'un hacmine 400 milyar dolar seviyelerinde. Yani Ethereum'u geçebilecek potansiyeli var mı? Var ama geçemeyeceğini düşünerek bir hesap yapalım. Peki 5x yaptığını varsayalım. Yani 1000 dolar seviyelerine geldiğini düşünürsek Solana'nın burada da yaklaşık 250 milyar dolarlık bir hacim yapar bu da. Yani Ethereum'un şu anki değerinde geçemiyor olacağına göre biz yani geçmeyeceğini varsayarak bu hedeflere kolaylıkla gelebileceğini söyleyebiliriz Solana'nın. Ve netice olarak 1000 dolar seviyeleri hiç de uzak gözükmüyor Solana'da. Tabii ben bu hedefleri şöyle sıraladım. Önce 500 dolar, daha sonra 1000 dolar hedefleri benim için uzun vadeli olarak Solana'da söz konusu. Bunu açık bir şekilde söylemek istiyorum kıymetli arkadaşlarım. Peki olası düşüşlerde giriş bölgeleri nereler? Yani düzeltme olursa, aşağı yönlü bir düzeltme gelirse, çünkü tamam okey yükseliş olacak ama bir düzeltme tekrardan yükseliş olması lazım ki tekniğimiz güzel bir şekilde hareket etsin. Biz bunu isteriz. Şimdi giriş seviyeleri sırasıyla 181 dolar, 159 dolar, 141 ve 124 dolar seviyeleri Giriş seviyeleridir. Bunu neye göre söylüyoruz? Fibonacci düzeltme seviyesine baktığımızda özellikle burada 124 dolar seviyeleri 0.618 Fibo düzeltme seviyesine denk gelen bölgedir ve en kuvvetli alım bölgesidir. Bundan dolayı bunlara göre alım bölgelerini belirleyerek biz gidişatı tahmin edebiliriz. Peki şimdi geçiyorum bir Dogecoin. Bakalım sizler için arkadaşlar. Yine günlükte şöyle açtık. Dogecoin'de tabii kötü bir durum var. Nasıl bir kötü durum? Major destek kırılmış vaziyette. Şimdi normal şartlarda bu direnç yukarıya yönlü kırılmıştı şuradan. Şuradan kırılmıştı ama sert hareketler yapamadı. Birazcık pohpohlayamadı Elon Musk. Bu yüzden Dogecoin'de kafasını kaldıramadı. İşte topluluk projeleri maalesef bu şekilde olabiliyor. Bu sebepten hani bir alım bölgesini diyemeyiz. Dogecoin için neresi alım bölgesi olabilir? Buradan 0.27 dolar seviyelerinin üzerine atarsa o zaman düşünebiliriz. Peki destek bölgesi neresi? Şu anki fiyata göre 0. Bakınız 25 dolar seviyeleri destek bölgesidir. Daha sonra aşağıda şöyle 0.21 dolar seviyeleri sırasıyla destek bölgeleri olarak karşımıza çıkar Dogecoin'de. Shiba'ya bakalım. Shiba bildiğiniz gibi Coinbase'te listelenme haberi çıktıktan sonra bir pump yedi. Ama ne kadar bir pump, bakınız çok da etkili olmadığını görüyoruz. Yani öyle bir etki bırakmadı. Tabi düşüşten sonraki seviyesine bile gelemedi yani maalesef. Peki destek ve direnç bölgelerimiz, hedef bölgelerimiz nereler? Öncelikle destek bölgemiz 664 seviyeleri, sırasıyla hedef bölgeleri 754 ve burada 821, 970 seviyeleri kısa ve orta vadeli hedef bölgeleri olarak gözümüze çarpıyor Shiba Coin'de, Shiba Token'da arkadaşlar. Peki Matic'e geldik. Matic'te de bir destekte görüntüsü hakim. Neresi bu destek? 1.31 dolar seviyeleri arkadaşlar. Buralar destek. Aşağıda da majör desteğimiz var. 1.17 dolar seviyeleri. Yani stop edeceğimiz bölge. 1.17 seviyenin altında stoplamak gerekir. Kesinlikle bunu söylemiş olalım. Bu bölge kırılırsa yukarı yönlü ilk hedef bölgemiz 1.65 dolar seviyeleri sırasıyla 2 dolar ve daha sonra 2.7 dolar seviyeleri Matic'te hedef bölgeleri olarak karşımıza çıkabilecek bölgelerdir. Şöyle yükselen trende de baktığımız zaman trend altında kalmış olduğunu görebiliyorsunuz grafiğin arkadaşlar. Peki geldik Ada Coin'e. Ada Coin tabi sert seri güzel yükselişler yaptı. Daha da gidecekti ancak Bitcoin'e takılı kaldı maalesef. Takılı kalmasıyla beraber çeşitli tabii ki bölgeler oluştu. Destek bölgesi diyebileceğimiz bölge 2.47 dolar seviyeleri. Bunun altında şurası çok çok önemli destek 2.16 ve sırasıyla aşağıda bakınız 1.9 dolar seviyeleri destek bölgeleri. Tabii bunlara giriş bölgeleri olarak da bakabiliriz. Direnç bölgelerimiz 2.62 sırası ile 2.80 ve Burada 3 dolar seviyeleri civarları bizim direnç take profit bölgelerimiz olarak karşımıza çıkan bölgelerdir kıymetli arkadaşlar. Peki şimdi geçiyorum Gate Token'a. Gate Token yani mükemmel derecede önemli bir bölgeyi geçmişti. Özellikle 5 dolar seviyeleri. 5 dolar seviyelerinin geçilmesiyle 7 doları bekliyordum. Yani 6.02'yi kadar gördük. Buralara kadar Bitcoin'in hareketinden dolayı 7 dolarlara gelemedik maalesef. Ama tabi bu birçok şeyin önünü kesti Bitcoin maalesef. Bunu gördük. Şimdi bununla beraber belli bölgelerde tabi destek oluşturdu, direnç oluşturdu. Nereler bu bölgeler? Şu 4.82 dolar seviyesi çok önemli bir destek artık. Yani bunun altındaki kapanışlar stop. Neden? Çünkü majör bir direnç bölgesi burası. Bunun altında kalırsa stoplamak gerekir. Buradan sonra düşebileceği bölgeler sırasıyla 4.32 ve 4.21'dir. Giriş seviyeleri nereler? Şurada giriş 1 dediğimiz bakınız 4.23 sırasıyla 3.79 ve 3.24 dolar seviyeleri sırasıyla giriş seviyeleridir. Arkadaşlar bunu söylemiş olalım. Peki. Şimdi geçiyorum bir avax bakalım. AVAX'ta ne alemdeyiz? Şöyle AVAX'ta aslında bir düşen trend olduğunu şöyle bakınız bir kanal tarzında bir görüntü aslında var. Şunu buy geçip şöyle de bakabilirsiniz. Problem yok. Şöyle bir çizgi atacak olursak hemen evet şöyle bir görüntü hakim, yani düşen bir kanalımız aslında bir bayrak formasyonu da yok değil. Şöyle baktığınız zaman ne olacak? Bir kırılımdan sonra tekrardan yukarıya formasyon hedefi olarak bakmamız gerekir. Tabi kırılım beklemek lazım. Kırılımı hangi seviye bekleyeceğiz? Şu anki fiyata göre kırılımı 46.65 dolar seviyeleri olarak belirleyebiliriz. En önemli direnç bölgesi. Destek olarak bakacak olursak arkadaşlar bakın şu bölgeler önemli destek. 33,5 dolar seviyeleri ve aşağıda çok çok önemli 30.6 dolar seviyeleri AVAX'ta destek bölgeleri olarak karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Peki. Şimdi bir de theta bakalım. Theta da çok sert düştü. Yani çok iyi gidiyordu. Majör dirençler kırılmıştı. Majör düşen trendler kırılmıştı. Bakın nereden nereye geldik maalesef. Şimdi destek seviyemiz Theta'da hemen şurada gösterelim. Burası 6.56 dolar seviyeleri. Buralar destek. Güzel destek bölgeleri. Artık biz ne bekleyeceğiz yükseliş için? Tekrardan majör düşen trendin yukarıya yönlü kırılımını bekleyeceğiz arkadaşlar. Kırılım yukarıya gerçekleşirse sırasıyla hedefler 7.84, 9.28 ve en önemli 10.6 dolar seviyeleri hedef bölgeleri olarak karşımıza çıkıyor kıymetli arkadaşlar. Peki sevgili arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.